Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt. Ağrı Doğu Beyazıt'ta iki bin yirmi beşte en yüksek yıl inşaat yapılıyor. İnşaat şu anda gördüğünüz gibi devam ediyor. Ee, bu sene e, üç artı bir daireler üç bine yakın yapılıyor ve bir artı bir daireler bin iki yüz ve bin üç yüz civarları şu anda yapılıyor. Doğu Beyazıt'ta bu sene çok iş var. Yani herkes çalışabilecek. Eğer nereden inşaat işi yapılan kişiler varsa direkt Doğu Beyazıt'a gelip çalışabilir. Ve Doğu Beyazıt'a yatırım yapmak isteyen direkt Doğu Beyazıt'a gelip bir artı bir olsun ve üç artı bir olsun daireleri alabilir. Yani hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Siz temel olarak da alabilirsiniz. Doğu Beyazıt'ta şu anda temelden yapılan çok daireler var. Yani Doğu Beyazıt şu anda e, temel kazmışlar. Bu temeller yüze yakın ve seksene yakın e, kazmışlar. Şu gördüğünüz gibi şu anda e, gördüğünüz gibi emekçi kardeşlerimiz de e, buradaki demir işi yapıyorlar. Merhaba, nasıl mısın?
Teşekkür ederim. Metin Bey de konuş.
Buyurun buyurun. Ben tam konuşacağım, buraya geçeceğim.
Ee, Vedat Bey. Şu anda işlerimiz iyi. Allah'a şükür. Allah nasip etsin herkese. Çalışıyoruz, devam ediyoruz yani sorun yok. İnşaatlar da şu anda batıya göre son sistem projelerle yapılıyor.
En çok Doğu Beyazıt'ta yapılıyor.
Aynen aynen. Bu sene Doğu Beyazıt rekor kırdı.
Aynen, Doğu Beyazıt en çok rekor kıran inşaat olan yerde.
Aynen. Şu anda bizde, şu anda Doğu Beyazıt'ta rekor var. Evet.
Evet evet. Merhaba, sen nasılsın? Kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bu sene Doğu Beyazıt'ta yapılan bütün binalar çok dayanıklı, yapı denetimli, hiçbir sıkıntısı olmayan binalardır.
Evet.
Herkes gönül rahatlığıyla bir artı bir, iki artı bir ve üç artı birleri temelden alabilirler.
Alabilirler.
Şimdiden alan herkese de hayırlı olsun. Ve almak isteyen ve tercih eden çok kişi de var. Daha çok e, gerek bizim inşaatlara gerek diğer müteahhitlerin inşaatlarına herkesi bekleriz. Kontrollere de bekleriz.
Teşekkürler, sağ olasın. Merhaba, nasılsın? Kolay gelsin.
Sağ ol Vedat abi. Valla çalışıyoruz. Allah kaza bela vermesin. Çalışıyoruz.
E, demir işi yapıyorsun.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Çalışmaya devam.
Teşekkürler, sağ olasın. Evet arkadaşlar, Doğu Beyazıt'ta en çok Doğu, Ağrı'nın en büyük ilçesi Doğu Beyazıt'tır ve Doğu Beyazıt'ta en büyük nüfusa sahiptir. Yani buradaki batı olan kişilerden istese Doğu Beyazıt'a yatırım yapabilir ve e, düzenli gelirler onlar varsa emekliler ve yaşlı kesimde Doğu Beyazıt'ta yaşayabilir. Çünkü Doğu Beyazıt'ta hem kiralar batıya kadar ucuzdur, batıya göre ucuzdur ve hem de buradaki hayat pahalı fazla yoktur. Burada gelip yaşayabilirsiniz ve buradan daire alabilirsiniz. Hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Yani biz buradaki ne kadar çevre iller ve ne kadar yerler varsa Doğu Beyazıt'a davet ediyoruz. Iğdır olsun, Diyadin olsun, Ağrı olsun, Taşlıçay olsun. Gelin Doğu Beyazıt'a kendinize daire alın ve burada yaşayın. Burada hiçbir sorun sıkıntı yoktur ve burada elinize geldikçe burada İran'a gidip gelebilirsiniz. Buradan ekmek yeri vardır. Siz buradan çalışabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.